Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 20.41 Kar Turizm. Saat 3 Kars Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Saat 11 Ağrı Dağı. Kamil Koç, saat 11 Ankara. Saat 10.30 Kastamonu Güven Turizm. Taşköprü Kastamonu. Saat 10 Kastamonu Güven. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Kayseri Süha Turizm. Saat 10 Süha Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri. Demir TV iyi yolculuklar diler. Nasrettin Hoca dinlenme tesisleri saat 2 Esadaş, Kamil Koç, Kayseri Süha Turizm, Asbafra, Özgül Bafra, Amasya Mistur. Saat 5.30 Süha Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. 2 Süha Turizm peş peşe. Kayseri Süha Turizm. Saat 7 Ankara, Kırşehir, Kayseri, Demir TV iyi yolculuklar diler. 2 Süha Turizm peş peşe. İstanbul, Çorlu, Lüleburgaz, Süha Turizm. Metro Turizm, Konya, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Metro Turizm.
Merhaba.
Ankara. Saat 1 Palandöken Demir TV iyi yolculuklar diler. Öncü Turizm Ankara, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Süha Turizm. Gaziantep Ben Turizm. Saat 1 Siirt Petrol. Saat 5.30 Süha Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 8.30 KAYSERİ SÜHA Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 23.20 Süha Turizm, Kayseri. Saat 18.12 Keşan Birlik. Saat 5 Keşan Birlik, Erikli Yayla. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.47 Kırıkkale Es Turizm. İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 23.15 Kontur Turizm Konya. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Tamam. Tamam. Ya otobüs de olmuyor. Otobüs.
Saat 7 Kontur Turizm Seydişehir, Beyşehir, Kontur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy. Saat 1 Kontur Turizm Konya. Baltur Star Batman saat 1 Ankara, Adana, Diyarbakır, Batman. Gümüşhane Turizm.